Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. Esaret bitti diyorum. Milli aradan kurtulduk. Özlemini çek, yolunu gözlediğimiz, aşığı olduğumuz ligler geliyor arkadaşlar. Bülten açıklandı ve bu bültenden tam 23 maç seçtim arkadaşlar size. 4 günden. Bakın 31 Mart, 1 Nisan, 2 Nisan, 5 Nisan. Tam 23 maç seçtim. Biliyorsunuz normalde maç sayısını kısa tutarım. Ama bu hafta geçen haftanın acısını çıkarmak için maç sayısını fazla tuttum. Hepinizi birazdan yükleyeceğim videoda bekliyorum arkadaşlar. 23 maçın kısa kısa analizini ve keskin banko ve sürpriz seçimleri sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz 25-28 Mart iddaa tahmin videomuzda da 10'da 7 isabet yaptık. Bu haftada en az 23'te 20 bekliyorum.